Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, Gazze Filistin'in parçasıdır dedi, dünyada yer yerinden oynadı. Bakan Fidan'dan Gazze açıklaması geldi. Yasal ve siyasi çerçeve belirlenmeli dedi. Bakan Fidan, uluslararası toplum Gazze Filistin'in bir parçasıdır. Bunu aklında tutmalıdır. Hamas ateşkesin kalıcı olması yönünde yapıcı adımlar atma iradesine sahip olduğunu göstermekte, aynı anlayışın İsrail'in de olması gerekir ifadelerine yer vererek İsrail'i uyardı. Kıymetli izleyenler, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la Mısır Dışişleri Göç ve Yurtdışı Mısırlılar Bakanı Betir Abdülati'nin eş başkanlığında Türkiye-Mısır Ortak Planlama Grubu birinci toplantısı Ankara'da yapıldı. Bakan Fidan önümüzdeki günlerde Mısır'ın ev sahipliğinde düzenlenecek Gazze konferansına katılacağını belirtti. Gazze Filistin'in bir parçasıdır. Öyle kalmalı ve öyle muamele görmelidir dedi. Fidan, Mısır Dışişleri Bedir Abdülati ile Ankara'da Türkiye-Mısır Ortak Planlama Grubu birinci toplantısının ardından düzenlenen basın toplantısında konuştu. Hamas ateşkesin kalıcı olması yönünde yapıcı adımlar atma iradesine sahip olduğunu göstermekte diyerek İsrail'in de aynı doğrultuda ifadeler kullanması gerektiğini söyledi. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.